10. Sınıf Tarih Ders Kitabı Sayfa 200 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 200. Vakıflar, toplumun birlik ve beraberliğine ne gibi katkılar sağlamış olabilir? Cevap: Osmanlı Devleti'ndeki reayaya hizmet veren vakıfların topluma pek çok yararı bulunmaktadır. Tamamen güven içerisinde birbirine destek olarak yaşayan bir toplum oluşturma amacına uygun olarak çalışma gösteren vakıfların yararları şöyle sıralanabilir. Eğitimi geliştirmiştir. Sağlık hizmetlerini geliştirmiştir. Kültürel hizmetleri geliştirmiştir. İnsanlar arasında ayrımı ortadan kaldırmıştır. Halkın refah seviyesini artırmıştır. Farklı toplumların kaynaşmasını sağlamıştır. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Tarih Ders Kitabı Sayfa 200 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.